Günün öne çıkanı.
Çin ve Rusya. Rusya Başbakanı Mihail Mişustin, Çin Başbakanı Li Keqiang'ın de katıldığı iki ülke hükümet başkanlarının 27. olağan toplantısında değerlendirmelerde bulundu. Rusya'nın Çin'e yönelik enerji kaynakları ihracatını artırdığına işaret eden Mişustin, doğalgaz, petrol ve kömür arzımız artıyor. Çin'de Rusya'nın katılımıyla nükleer santral inşaatları da devam ediyor. Mevcut tüm sözleşme yükümlülüklerinin yerine getirilmesini sağlamaya ve bu alanda yeni büyük projeler üzerinde çalışmaya hazırız diye konuştu. İki ülke arasındaki ticarette ulusal para birimlerinin payının da arttığını vurgulayan Mişustin, ticaretimizin neredeyse yarısını ulusal para birimlerimizle gerçekleştiriyor olmamız son derece önemli, dedi. Rusya ve Çin'in küresel bazı sorunlarda ortak yaklaşım sergilediklerini anlatan Mişustin, birlikte çok kutuplu bir uluslararası ilişkiler mimarisinin oluşturulmasını savunuyoruz. Ortaya çıkan zorluklara ve artan dış baskıya birlikte göğüs germeye hazırız ifadelerini kullandı.